Birinci buluşmadayız. Test sürüşüne geldik. Taksit yaparlarsa alacağım. Gırgır dergisinde 6 yıl boyunca mizah hikayeleri yazdım. Yaptığım hikayeleri de sosyal medyaya entegre ettim. Buluşma hikayeleri oradan mütevellit. Bir sıkıntıya, bir dara düşmezsen fikir seni bulmuyor. Alıştık artık böyle bir saniye sonra başka bir görsel görmeye, 2 saniye sonra başka bir şeye adapte olmaya. Kat sürelerimiz çok kısa. Bunun en önemli kısmı sabır abi. Sabredebiliyorsan, konsantre olabiliyorsan gerisi geliyor. Her bölümde farklı bir hadise, farklı bir macera olduğu için insanlar sıkılmıyorlar. Evet, her seferinde aynı şeyi yaparsan, aynı esprileri yaparsan sıkılırlar. Ama karakter değişiyor, mekan değişiyor, olay değişiyor. Bu yüzden bir sonraki bölüm merakla bekliyorlar. Arabada ilk neye bakarım biliyor musun? Ehliyeti olmayan bir adam olarak şu kol koyma yeri var ya.
<laughs> Evet.
Ben buna bakıyorum ya. Çok rahat oluyor çünkü.
Biraz da sen sor ben anlatayım.
Peugeot Göral, Serkan Kızılbayır'la Sen Sor Ben Anlatayım'ı sunar.
Biraz da sen sor ben anlatayım.
Yeni bölümden herkese bir kez daha merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır ve yeni bölümde her bölümde olduğu gibi yine çok başarılı bir isim bizlerle birlikte olacak. Ben alkışlayamıyorum ama o alkışlayacak. Karşınızda Mehmet Ali Çatal. Mehmet Ali hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Direksiyonu tut.
Tutuyorum, bırakmıyorum, onu çok iyi kontrol. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen?
Çok teşekkürler. Enerji muhteşem bu arada, onu söyleyeyim.
Ya benim enerjim muhteşem değil de seninki muhteşem olduğu için bir şeyler geçmiş olabilir.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Ben normalde böyle daha sakin bir adamım.
Eyvallah. Sakin gidiyorsun. Evet. Peki Mehmet Ali, yani programa geldim. Ben seni uzun süredir takip ediyorum. Buluşmalar, 1. 2. 3. 29. buluşmalar. İnanılmaz senaryolar. Ben daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. Dilersen şöyle başlayalım.
Daha iyi yerler ne? 40. buluşma mı? 50. buluşma?
Olabilir 60. buluşma. Ay'a çıkmanı falan bekliyorum diyormuşum. Bir anlatsana Mehmet Ali Çatal kimdir? Oradan bir girelim. Sonrasında benim sorularım zaten hazır.
Ay, hiç sevmem vallahi Mehmet Ali Çatal kimdir? Böyle buluşmalarda da neler yaparsın falan derler ya. Hiç kendimi anlatmayı sevmem. Şöyle söyleyeyim. Yaptığım işe binaen. Gırgır dergisinde 6 yıl boyunca mizah hikayeleri yazdım. Yaptığım hikayeleri de sosyal medyaya entegre ettim. Bu buluşma hikayeleri oradan mütevellit, oradan çıktı ve iyi de gidiyor, devam ediyoruz. Bir tane daha orijinal bir konsept fikrim var. Onu da önümüzdeki aylarda yapacağım. Bakalım onun geri dönüşü nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Dergide eminim ki belli bir kesim seni takip ediyordu ama sosyal medyaya geçince olaylar değişti. Bunu sen birebir yaşayanlardan bir tanesisin. En iyi sen anlarsın herhalde bu konuyu. Ne oldu da böyle oldu? Yani ne zaman ya ben bir dijitale bir gireyim, şu buluşmaları bir yapayım dedin. Bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Şimdi bir sıkıntıya, bir dara düşmezsen fikir seni bulmuyor. Sözcü'de çalışıyordum, editördüm ve basın sektörünün bitmek üzere olduğunu farkındaydım. İşte kitap yazıyorum, hikayeler yazıyorum ama bunun ulaştığı insan sayısı 2000-3000 civarı.
Az okuyoruz çünkü.
Maalesef, maalesef. Ama bunu bir görselle desteklediğinde, Bunu akıcı hale getirdiğinde, editlediğinde çok daha fazla insana ulaşıyor. Ben de böyle yaptım açıkçası. Neler yapmam gerekiyor diye düşündüğüm, buhrana girdiğim bir dönemde bunu buluşma hikayeleri kapsamında daha net böyle mesela insanlar şeyi sever. Bölmeleri severler. Birinci buluşma, ikinci buluşma, birinci bölüm, ikinci bölüm. Bunu aldım.
Step by step diyorsun. Devam takip etsinler.
Aynen. İnsanlar bunu severler. Ondan sonracığıma ilk 10 saniyede tuhaf, ilgi çekici ya da komik bir şey söylediğinde insanlar videoda kalıyor.
Doğru.
Bunu aldım. Ondan sonra Reels mesela şeyde keşfetimde en çok abi komedi videoları var. Ara sıra tabii biz de romantik videolara denk geliyoruz, duygusal videolara ama en çok komedi videoları var. Bunu da aldım. Sesimin rengi fena değil. Hikaye yaratabiliyorum.
İyi yaratıyorsun hikayeleri ama gerçekten zor bir şey. Şimdi belki ekranda izleyenler ne var kardeşim ben de çekerim diyorsunuz ama değil mi?
Yok, yapamıyorum.
Yani çok zor.
Çok diyorlar. Ortaya çıkan <laughs> şeyleri, çakmalarını görüyoruz. Olmuyor çünkü ya benim için de zor. Mesela sizin o 40 saniyede izlediğiniz videoyu ben 5-6 günde yapıyorum. Çekiyorum. Oyuncuyu yönlendiriyorum. Şunu yap, bunu yap. Değişik açılar deniyorum. 1,5 saatlik çekimin 40 saniyesini kullanıyorum.
Wow.
O yüzden ortaya iyi bir şey çıkıyor. İyi bir montaj, iyi bir seslendirme. En önemlisi de iyi bir senaryo. Yani komik olduğunda ben bakıyorum. Yani diyorum ki video yayınlamadan önce bu video 10 milyonu bulur. Bazen tabii ki iddiaya bile girerim yani.
Hissediyorsun da bunu yani.
Bu video 15 milyonu bulur. Bazen diyorum ki ya bu bir video 4 milyonda kalabilir. Çünkü final biraz etkileyici değil. Oraya iyi bir espri bulamadım diyorum.
Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir ayrılık yaşadın. Dijitalde bir ayrılık yaşadın. O ayrılıktan sonra yeni bir isim geldi. Ayrı bir şey oldu. Gerçekten mesela ben şu anda ayrı bir beğenmeye başladım. Yani eskiden de takip ediyorum seni ama şu anda ayrı bir beğenme dürtüsü bende oluştu. Nasıl oldu? Oradaki süreç ne oldu da bu hale geldi? Nasıl geldi? Sonra aslında işin ocağı da ateşi de kibriti de gazı da sen olduğun için serüven akmaya devam etti. Daha da iyi akmaya devam etti. Ne oldu öyle bir süreç oldu? Bu soruyu özellikle sormamı istediler.
Kim istedi ya?
<laughs> Seni alacağımı dün canlı yayında söyleyince neden ayrılmışlar dedi. Ne oldu dedi. Neden anlaşamadınız? Paradan mı anlaşamadınız? Başka şeyler mi? Ne oldu?
Valla insanların hayatında radikal değişimler yaşandığında karakterlerinde de değişimler yaşanıyor.
Evet.
Özetle anlatmak gerekirse o kişide de böyle acayip değişiklikler sezdim, gözlemledim ve ayrılmanın daha mantıklı olacağına karar verdim.
Evet. Şimdi bizim burası aslında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin görüyorsun bir durağı var. Ve bu durakta şimdi ineceğiz. Otobüsle devam edeceğiz. <laughs> Aracı sana vermek istiyorum. Aracı sana vereceğim. Sen buraya geçeceksin.
Bana vermesen iyi olur çünkü benim ehliyetim yok.
Ehliyet yok.
Ne?
<laughs> O zaman programa ben devam edeceğim. Yo. Programa tamam. Programa ben <laughs> Programa ben devam edeceğim, öyle ilerleyeceğiz.
Çarpı çarpı gidelim.
Tamam.
Sen trafiği kapat bana ver, ben sürerim.
Hiçbir şekilde trafiğe kapalı alanda kullanabilirim diyor.
Altyazı geçeriz.
Tabii ki kesinlikle. İşin tabii şakasındayız. Gördüğünüz hemen emniyet kemerlerimizi de taktık. Trafikte kural çok önemli. Şimdi buluşmalar devam ediyor. Peki bu buluşmalar nereye kadar devam edecek Mehmet Ali? Yani bir şekilde devam ediyor. Yanına bir şeyler ekliyorsun. Görüyorum ben. Her seferinde diyorum ki ya burada sıkışacak bu olay ya diyorum. Bir bakıyorum hayır ya, bir de devamı geliyor yani. Bir şekilde geliyor devamı.
Şimdi her bölümde farklı bir hadise, farklı bir macera olduğu için insanlar sıkılmıyorlar. Evet, her seferinde aynı şeyi yaparsan, aynı esprileri yaparsan sıkılırlar. Ama karakter değişiyor, mekan değişiyor, olay değişiyor. Bu yüzden bir sonraki bölüm merakla bekliyorlar. Ancak farklı bir konsept, dediğim gibi sohbetin başında da farklı bir konsept daha düşünüyorum. Bu da daha önce hiç denenmemiş bir şey olacak.
Geliyor yakında.
Aynen, yakında geliyor.
<laughs> Şimdi anlık bir şey denesen, işte şu anda bir buluşma olsa, 8.
Bakalım ne olacak.
buluşmadayız. İşte şöyle şöyle bir anlık yazabiliyor musun? Var mı o şeyin?
Ya anlık kaliteli olmaz. Yazar ama <laughs> anlık kaliteli olmaz ya o yüzden.
Evet, yapabiliyor musun yani? Mesela onda evet.
Ama sonrasında belki bu hadiseyi de buluşma videosuna çevirebiliriz.
Olabilir, neden olmasın. Şimdi hep şeyi konuştuk, dijitali konuştuk, buluşmaları konuştuk. Çok güzel buluşmalar. Minik'le ilgili birazdan konuşacağız. Yine bir çok tatlı orada böyle bir şey var. O da anladığım kadarıyla rolünü alıyor yani. Sen söyleyince yapıyor.
Çözdü olayı.
Nazı mazı yok yani.
Tipleri alıyor.
Biraz da şeye girmek istiyorum ya. Kitap olayına girmek istiyorum. Yani şimdi Türkiye'de şöyle acı bir gerçek var. Maalesef bunlar 10 milyon izleniyor. İşin bir de gerçekten senin yaptığın bence sanatsal kısımları var. Kitap var. Kaç tane kitap var söylesene.
Benim 5 tane kitabım var. Hepsi mizah kitabı. Bir tane Atatürk'le ilgili bir kitabım var. Tarihi kurgu. Onun dışındakiler mizah kitapları. Dediğin gibi maalesef gerçek mi bilmiyorum ama %1'miş Türkiye'de okuma oranı. Üzücü bir durum gerçekten ya.
Öyleyse öyle çok.
Yani ne yapılması gerekiyor bilmiyorum ama artık
Mesela bunlar konuşulmuyor. Beni üzen tarafta bu aslında. Orada bir ayrı bir üretim var. Hani videoyu çekebilirsin. Ya bir şekilde tabii onda da bir sanat gerekiyor. Oturmak, düşünmek, kurgu. Ama kitap yazma olayı bambaşka bir şey. Mesela ben yazamam. Yani gerçekten de çok uç nokta, çok marjinal bir şey yani.
günümüzde bir kere ciddi bir sabır gerekli.
Evet.
Çünkü kimse abi masaya oturtup saatlerce orada durmaz.
Yok, oturma. Doğru, doğru söylüyorsun.
Yani çünkü hepimiz alıştık artık böyle bir saniye sonra başka bir görsel görmeye, 2 saniye sonra başka bir şeye adapte olmaya. Dikkat sürelerimiz çok kısa. Bunun en önemli kısmı sabır abi.
Doğru, kesinlikle.
Sabredebiliyorsan, konsantre olabiliyorsan gerisi geliyor.
Kitap demişken şeye de girmek istiyorum. Kütüphane etkinliği, bu kitabın onu bir anlatsana, o çok güzel bir şey.
İyi hatırlat.
Evet.
Ya sen hatırlat.
Evet.
Biz takip mi ediliyoruz?
Evet, evet, takip, tabii ki takip ediyorum.
Takip ediliyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bir el sallayalım.
<laughs> Arkadaşlarımız orada.
Kütüphane etkinliği şu. Her ay bir kütüphaneye gidiyorum, bir kitap seçiyorum, arasına bir miktar para koyuyorum ve storylerimde ipuçlarını vererek takipçilerimin, özellikle öğrenci takipçilerimin o kitabı bulmasını, içindeki parayı almasını sağlıyorum.
Nasıl yani? Mesela Ankara'da Milli Kütüphane diyorsun ki arkadaşlar Milli Kütüphane'de işte böyle böyle bir şey var.
Çek Milli Kütüphane'ye gidiyoruz şimdi.
Onun gibi mesela öyle mi oluyor?
Aynen öyle. Gidiyorum abi. Bir tane kitap seçiyorum. Tuhaf bir kitap içine koyuyorum. Bazen istenmeyen olaylar yaşanıyor. Mesela Konya'da bir kütüphaneden aramışlardı. Kütüphane müdürü aradı. Dedi ki kütüphanede şu an kitaplar tarumar ediliyor. Neden böyle bir şey yaptı?
<laughs> Herkes kitap açıyor bu.
Aynen. Bir şey yapmış. Açmış kitap atmış atmış. Açmış bak cevap.
Ya.
Hani hepsinin sırası karışmış falan. Maalesef böyle şeyler de yaşanıyor ama olsun.
Yaşam. Doğru doğru.
Nazar boncuğu diyelim bunlarda.
Mehmet Ali, peki hiç böyle şey hayali kurdun mu? Ben gerçekten merak ediyorum ve bekliyorum böyle bir şey senden. Belki senin için de ayrı bir şu anda şey olacak. Ünlü bir isimle böyle bir şey çekmeyi düşündün mü sayfanda?
Ya düşündük, evet. Hatta bir denemem de oldu. Biraz gerçekçilik zedelendi.
İstediğini yakalayamadık.
Gerçekçilik zedelendi.
Evet. Güzel bir şey.
Evet.
Bunu anlayabilmen de çok güzel bir şey.
Aynen. Çünkü bu konseptin tutmasının aslında en önemli vasıflarından biri gerçekçi olması. Sanki gerçekten gizli bir kameranın karşıdaki kızı, şahsı çekiyormuş izlenimi yaratması.
Evet. Çok güzel ya. Bak ayrı bir şey bu gerçekten de. Bu anlattığın şey gerçekten de ayrı bir durum yani.
Hatta zaten ben ilk 2-3 buluşmayı yayınladığımda beni emniyete şikayet falan ettiler. Bu kız gerçekten gizli bir şekilde çekiliyor ve hakarete uğruyor dediler.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten gerçek zannettim.
O kadar derdi görürsünüz. Kimse hiç kimseye şey yapmaz. Karışmaz.
Yolda kadın şiddete uğrar.
Yani aynen kenara çekilirsiniz. Yani gerçekten bu mu olay ya? Gerçekten. Bu arada kadına karşı şiddete karşı izleyelim. Bir sosyal mesajı da verelim. Her türlü şiddete karşı izleyelim. Şimdi bir de miniye girmek istiyorum. Bir de miniğimiz var. O
Niye var ya? Yani olarak alıyor.
izlesin yani bize. Kim o minik ya?
Balküpü benim arkadaşımın kızı. Bir marketten bir reklam almıştım. Bir reklam içeriği hazırlayacaktım. Şöyle konuştuk. Gelecekten bir buluşma videosu olsun ve senin o şahısla, partnerinle evli ol, alışverişine git. Ben de dedim ki bir tane çocuğum olsun o zaman dedim. Çünkü aklımda o şey var, kız çocuğu var ve aşırı tatlı. Enerjim de çok iyi tuttu. Bayılıyorum kıza. Daha 1 yaşındaydı o zaman. Dedim ki onu oynatayım. Onu bir oynattım. Baktım ortaya müthiş bir şey çıktı.
Evet.
Ve ben de malzemeleri bulmakta zorlanmıyorum. Ortaya harika bir şey çıkıyor. Dedim ki bir de bunun çocuk versiyonunu yapalım. Buluşma videolarını çocuk şeyini yapalım. Versiyonunu yapalım.
Süper.
Böyle gitsin bakalım neler olacak. Birinci buluşmadan bir başladık. Günde 1,5 milyon izlendi bir günde. Sonra devamı geldi. Şimdi 23. buluşmaya falan geldik herhalde.
Senin videolar da yalnız iyi, iyi izleniyor yalnız.
Aynen, durmadı yani.
Maşallah, nazar değmesin. Mehmet Ali, bu arada ehliyetin yok ama arabalarla aran nasıl? Aracı beğendin mi?
Vallahi ben bir <clears throat> arabada ilk neye bakarım biliyor musun? Ehliyeti olmayan bir adam olarak şu kol koyma yeri var ya.
<laughs> Öyle mi?
Ben buna bakıyorum ya. Çok rahat oluyor çünkü. Yani şöyle kolumu oturduğumda şuraya dayayacaksın. Şuradan kahveni koyacaksın, içeceksin ama öncesinde ehliyet alacaksın.
Ehliyeti alacağım.
Ama ben çok dalgınım ya. Vallahi girdim sınava, geçemedim ya sınavı.
Vallahi.
Ve moralim bozuldu, bir depresyona girdim. Çünkü insan kendini aptal gibi hissediyor.
Estağfurullah, şöyle bir şey oldu.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Evet, programın sonuna geldik ve final zamanı. Mehmet Ali'ye çok teşekkür ediyoruz. Final cümleleri sevgili Mehmet Ali'den.
Evet. Birinci buluşmadayız. Test sürüşüne geldik. Taksit yaparlarsa alacağım.
Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Peugeot.